Belki de bu gecenin en çok merak edilen meselesi. Acaba Kadir Gecesi'nde en makbul dua nasıl olur? Acaba Kadir Gecesi'nde nasıl dua edilmesi lazım? Acaba bu geceyi ihya etmek için en bereketli dua hangisidir, nedir? Buyurun bir de bunu konuşalım. Ayşe annemiz sağ olsun ümmetin evlatlarını ondan da mahrum bırakmamış ve demiş ki, Ya Resulallah, eğer Kadir Gecesi'ne erişirsem nasıl dua edeyim? Efendimiz aleyhisselam ona şu cevabı verir. Allah'ım sen afüvüsün. Çok hususi bir kelime. Çok hususi. Allah'ım sen afüvvüsün, kerimsin, affetmeyi seversin, bizi de affet. Bu afüv ismi nasıl bir aftır biliyor musunuz? Günahları dibine kadar kazır. Günahları siler, yok eder. Onu yazan melekler bile ne yazdığını unutur. Eğer bu gecede Afüvvi ismi bize tecelli ederse, var olan günahların hatırlanması melekler tarafından bile gerçekleştirilemez.